Geçen haftada e, suikaste uğrayan Charlie Kirk'ün eşi bir açıklamada bulundu.
Evet, Charlie Kirk'ün eşi bir açıklamada bulundu ve açıklama aynen şöyleydi. Ben eşimi katleden kişiyi affediyorum dedi. Ve bunu duyan herkes tabii ki şok oldu. Peki neye istinaden bunu söyledi veya neye istinaden eşinin katilini affettiğini söyledi? Bunu çok net bir şekilde biliyoruz. Çünkü o bir Hristiyan ve Hristiyan teolojisinde İncil'de net bir ayet var. Düşmanlarınızı kendiniz gibi sevin. Ve sonrasında tabii ki daha farklı ayetler de var. İncil'de şöyle bir ayet var. Luka bölümünde altı otuz yedinci bölümde şöyle diyor. Bağışlayın ki siz de bağışlanasınız. Bu çok önemli bir ayettir. Çünkü hepinizin bildiği gibi Hristiyan teolojisinde şöyle bir şey vardır. Sağ yanınıza vurana sol yanağınızı çevirin. Peki biz bu durumu başka nerede gördük? Tabii ki ülkemizde de aynı durumla karşılaştık. Yıllar önce Hrant Dink bildiğiniz gibi bir e, cinayete kurban gitmişti. Hrant Dink'in eşi cinayetten bir süre sonra çıkıp eşinin katilini affettiğini söylemişti. Bu da çok önemli bir şeydi. Hrant Dink'in eşi de Hristiyandı. O da aynı şekilde Erika Kirk gibi eşinin katilini affettiğini söylemişti. Peki bunun başka örnekleri oldu mu ülkemizde? Tabii ki oldu. Bilindiği üzere iki bin yedi yılında Türkiye'de başka bir cinayet daha işlendi veya katliam olarak adlandırılan cinayetler işlendi. Malatya'da zirve katliamından bahsediyorum. Orada üç kişi katledilmişti. Necati Aydın, Uğur Yüksel ve Alman Tilman Eckert Geske. Bunlardan Alman olan Tilman'ın eşi Susanne Geske çıkıp tıpkı Erika Kirk gibi, aynen Rakel Dink gibi eşini katledenleri affettiğini söyledi. O da bir Hristiyandı.